Evet sevgili Tivitürk spor severleri, şu an başkanımızdan tabii ufak bir jest geldi. Elimde burada 4 tane var. İkisi bize rezerveli. İkisini de sevgili Tivitürk Spor Facebook taraftarları için ya da takipçileri için burada bir yarışma yapacağız. İleriki günlerde bizi takip edin, o yarışmayı takip edin. İki tane kombine kart kazanma imkanınız olacak. Bizde kalın, bizimle kalın, esen kalın. Evet, şimdi de yanımızda Hilalspor'un teknik hocası Isvan Demir var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hocam 5-1'lik bir mağlubiyet. İkinci hafta başkanımızdan konuştuk. İkinci hafta herhalde idman yapıyormuşsunuz. Normal mi sence 5-1 ya da sen bize bir maçı açıkla, nasıl gördün sen kendi tarafından?
Ya sonucu o kadar önemsemiyorum ben. Şimdi bizim için dediğim gibi çok erkendi. Artı bizim şimdi topçularımız 6. 7. idmanını yapıyor. Çoğu işten geliyor buraya. Yani amatör futbolu çok zor oluyor tabii ister istemez. İlk dakikalardaki çok dikkatsizliğimiz zaten sonuca götürdü oyunu. İki kafa, kafa toplarıyla artı bir de penaltıyla. Ama sonuç olarak bizim için o kadar önemli değil. Bizim için güzel bir şanstı. Sonuçta Regionalliga'da oynayan bir kulübe karşı oynadık. Artı bu hafta sonu ilk maçları onların. Onlar çok çok daha fit. Bizim için çok güzel bir maç oldu. Bana göre çok iyi bir idman oldu. Çok iyi bir koşu idmanı oldu. Onun için ben o kadar sonucu önemsemiyorum.
Şimdi hocam şöyle bir durum var. Tabii 2 hafta diyorsun. BAK tabii bu pazar ilk maçını deplasmanda verecek. Çocuklar sizden ileride normal olarak. Sen BAK'yı nasıl buluyorsun? Ya nasıl buldun? BAK'yı nasıl buldun? Ya bir antrenör olarak rakip takımı nasıl buldun?
Hazır takım, iyi takım. Önde Slavo'yla çok iyi bir adamları var.
Standartlarda çok iyi bir takım. Tabii ki sezon içinde daha da iyi olacaklarını düşünüyorum. İnşallah başarılı olurlar. Sonuçta ben de 2,5 sene bu kulüpte çalıştım. Her zaman da başarılı olmasını isterim. Sonuçta bir de Türk kulübümüz. Türk kulüpleri için hepsi için başarı diliyorum. İnşallah da başarılı olurlar.
İnşallah. Kadroda şu an kaç kişi var hocam?
24 kişilik kadromuz var. Şu an Mücahit Yakut'un sakatlığı var. Atilla Çalışkan'ın sakatlığı var. Bunları birini Hertha 06'ten aldık. Atilla Çalışkan ondan önce Hertha 06'ten oynadı. Südring'de oynadı. Mit Oberliga-Erfahrung. Takımımız çok iyi. Bana göre dediğim gibi benim için en önemlisi hazırlık döneminde bir olmak, birlik olmak. Onu başarırsak iyi bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum. Başka bir hedefimiz de zaten yok.
Bir de şeref golü attı tabii Hilalspor Emre'mizden beraber. Emre'ye ne diyeceksin?
Emre cesaretli top oynadığı zaman tadına doyum olmuyor. Yani Emre cesaretli oynasın, her takıma katkısı olur. Mutluyuz, kadromuzda bulunduğuna mutluyuz. Artı başka teklifler geldi. Yine tercihini bizden yana kullandı. Bizim için sevindirici. Demek ki iyi yoldayız. Kulüp olarak iyi yoldayız. Takım olarak iyi yoldayız. Eğer böyle değerli gençleri bir arada tutabiliyorsak her şeyi doğru yapıyoruz demek ki.
Isvan Hocam, biz Tivitürk adına sana başarılar dileriz. Aynı zamanda tabii Hilalspor'a başarılar dileriz. Başkana bir soru sorduk. Dedi ki 2023 Bundesliga. Biliyorum hocalar öyle <laughs> düşünmüyor her zaman da. Bu seneki hedefin ne?
Hedefimiz, yani şimdiki kadroyu görürseniz tabii ki yukarıda oynamak istiyoruz. Çıkmaya bir takım hazırladık. Ama sezon içinde pürüzler oluyor. Sonuçta amatör işi yapıyoruz. Dediğim gibi sakatlıklar oluyor. Her şey olabilir. Biz hedef olarak kafaya oynamak istediğimizi dile getirdik. Çıkmak istediğimizi dile getirdik. Bana göre, yani bize göre bu takım onu başarabilecek kapasitede ama futbol sonuçta dediğim gibi her şey olabilir. İnşallah hedefimize ulaşırız. Önümüzdeki sezon başarılı bir sene geçirip Berlin Liga'yı hedefliyoruz. Olursa ne mutlu bize.
O zaman biz başarılar dileriz Tivitürk adına Hilalspor'a. Biz teşekkür ederiz Isvan Hocam. Başarılar. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben de size çok teşekkür ederim. Size de başarılar. Her şey gönlünüzce olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. Evet, şimdi de yanımızda Hilalspor'un golcüsü var. Emre Süleyman Durmuş. Emreciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl bir maçtı sence?
İyi bir maçtı, zorlu bir maçtı. Zemin çok yüksekti. Die waren klar fitter. Wir sind noch, wie mein Trainer hat das bestimmt schon erwähnt, wir sind gerade mal in der zweiten Woche und haben erst letzte Woche begonnen zu trainieren. Und die waren klar fitter. Aber wir haben gekämpft bis zur 90. Minute. Und ich denke mal, dass wir es gut gemacht haben. Und wir haben klar 5 tane yedik. Ama bir şey olmaz yani. Es ist eine Regionalliga-Mannschaft. Wir sind jetzt eine Landesliga-Mannschaft. Ich denke, dass wir gut gekämpft haben.
Şimdi hocan dedi ki skor önemli değil dedi. Biz de hazırlık maçındayız dedi. Sevgili Tivitürk Spor seyircileri, görüyorsunuz biz burada Berlin'de yani kimse bize entegre oldunuz diyemez. Hem Türkçe konuşuyoruz hem Almanca konuşuyoruz. Hepiniz bir şeyler anlarsınız içinden. Emreciğim, golü nasıl gördün? Yani iyi orada kaptın topu, iki anlaşmazlık oldu herhalde kaleciden defans oyuncusunun arasında. Kaptın topu, attın golü.
Orada Volkan arkadaşıma ben seslendim. Kafaya çık bana uzat diye zaten. Biz de işte öyle anlaşıyoruz ondan. Ben genelde hızlı olduğum için, öyle topları beklediğim için starte dann immer voraus. İşte kaleci karşı karşıya hata oldu oyuncularıyla. Kale boşta attım golümü.
Evet, yorucu bir maç oldu dediği gibi. Zemin bayağı yüksek. Emre kardeşim doğru söylüyor. Onun yüzünden biz seni fazla tutmayalım. Emreciğim, sana inşallah iyi bir sezon geçirmeni dileriz Hilalspor'la birlikte. Sakatlık olmaz. Sağ salim bir sezon geçirmeni dileriz. Başka diyecek bir şeyin var mı?
Yok, teşekkürler inşallah.
Biz teşekkür ettik. Bizde kalın, seyirde kalın. Evet, bir Tivitürk Spor programının daha sonuna geldik. Bugün BAK 07 ve Hilalspor arasında olan dostluk maçını izlediniz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bizi takipte kalın ve unutmayın, Facebook'ta olduğumuz için şu an like'a ihtiyacımız var. Like basmaya korkmayın lütfen. Teşekkürler, iyi günler.